Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Beklediğim bir kargo vardı. O geldi. Kış ayları geldi arkadaşlar. Aracımızda bazı hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Kış lastiklerini takmamız gerekiyor. Silecek de bunlardan biri. Çünkü kışın daha yoğun şartlarda geçiyor. Hava şartları daha olumsuz şartlarda geçiyor. Bu yüzden sileceklerimiz de önemli. Benim aracımın silecekleri ikinci sahibim olduğum için tam emin olmamakla birlikte ilk silecekleri olduğunu düşünmekteyim. Yaklaşık 5-6 yıllık bir silecek. Artık işlevlerini doğru düzgün getirmemekte. Ben de bunun üzerine Hepsiburada üzerinden bir sipariş verdim. Şöyle bir firmadan geldi. Usta Parçacı diye. Şöyle ufaktan bir kutusunu açalım. İçinde neler varmış bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir silecekmiş.
Şöyle açtığımız zaman herhalde yeterli olacak. İçinde herhangi bir şey yok başka. Şöyle şu kutusunu alalım.
Gördüğünüz gibi şöyle 3 tane silecek. Sol şoför tarafındaki silecek. Ön taraf yine yolcu tarafındaki silecek. Bu da arka cam sileceği arkadaşlar. Şöyle ufak bir kullanım talimatlarıyla alakalı bir şey de çıktı. Şimdi şöyle bir bunları kutularından çıkartalım. Bu açık bir şekilde geldi. Bu arada Dacia Sandero'nun sol önü 55 milim ya da 5,5 santim diye geçer. Şöyle şurada gözüktüğü üzere arkadaşlar. Zaten AE 550 olarak geçmekte. Herhalde o 55 milimin kısaltılmışı. Şimdi şöyle şunu almaya çalışalım içinden. Evet, sileceğimiz şöyle bu şekilde arkadaşlar. Bosch marka. Ben bunu ne kadar almıştım, onun fiyatını ben size söyleyeyim. Arkadaşlar 163 küsür TL'ye aldım ama ben bu ürünleri indirimde yakaladım. Normalde 190-200 TL bandında. Şöyle aparatları var arkadaşlar. Hangi silecek tipinde kullanacaksak bizim araç için olan bu. Benimki Sandero'larda bu arada düz ve çengel tip var. Yani düz tiplerde şöyle şu şekilde buraya silecek kolu girer. Birazdan zaten göreceksiniz montajını yaparken. Bazı tiplerinde de şöyle çengel tipidir. İşte bununla oluyor sanırım. Şöyle evet. Şuradan şöyle çengel şeklinde giriyor. Hepsinin aparatı da var yani. Alırken çok problem yaşamazsınız. Hangi tip benim araca uygun diye vesaire. Benim araç için gördüğüm kadarıyla bu. Şimdi bunu kenara bırakalım. Sağ sileceği açmıyorum. O da 48 milim arkadaşlar. Yani 4.8 santim, pardon 4.7 santim, 19 inç olarak geçmekte. Orijinalde 50 santim ama bu şekilde aldık. Bu şekilde bulabildim set halinde.
Bir de arka silecek. Arka silecek de arkadaşlar direkt bu şekilde satılıyor. Direkt al tak şeklinde, yine Bosch marka arkadaşlar. Al tak şeklinde. Üçünü 163 TL'ye aldım. Arkadaşlar sileceklerimiz bu arada Aero, yani Aero Eco. İşte bunların Plus'ı olan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Birkaç çeşidi var. Bu Aero Eco olan modeli Bosch'un fiyat performans ürünü diyebiliriz. İçinden dediğim gibi 3 tip aparat çıkıyor. Sandero için 3 numaralı aparatı takmanız gerekiyor. Şöyle güzelce bir kullanım, yani nasıl takacağımızı gösteren bir broşür var. Hepsinin içinden çıkıyor. Bakın 1 numara işte şu çengel şöyle tip, 2 numara şu tarzda olanlar için, 3 numara pardon 2 numara bu şekilde, 3 numara düz. Bizim yani düz tip olan Sandero'larda bu kullanılıyor. Çengel tip olanlarda şu aparat, düz olanlarda bu aparat. Şunlar 2 ve 4 Sandero ile pek alakası yok. Diğer markalarda nasıl durum bilmiyorum. Arka silecek de rear diye geçiyor. Yani 29 milim 30 santime yakın. Tek seçenek vardı bunda. Zaten bunlar paket halinde satıldığı için üçünü ben bir arada aldım. Kaliteli olsun istedim. Sürüş güvenliği sonuçta her şeyden önemli arkadaşlar. Hadi şimdi isterseniz montaj kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, arka sileceği değiştirmekle başlıyorum. Şöyle kutusundan çıkartıyorum. Şimdi bunu nasıl söküyoruz? En önemli sorulardan biri bu. Bu şekilde kaldırdıktan sonra şu şekilde bastırmanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde ürün geldi. Bu da diğer ürün. Şöyle aslında bir karşılaştıralım. Evet arkadaşlar, iki ürün de şu şekilde. Eskisi bu, yenisi zaten üzerinde markası da yazıyor. Şöyle şunu bırakalım. Yenisini takalım. Şu şekilde tık. Bu kadar. Yeni sileceğimizi taktık. Şimdi ön sileceklere geçelim arkadaşlar. Şöyle bunu tek elle sökmemin imkanı yok. Ben önceden hazırlığını yaptım. Şunlara bastırıyorsunuz. Şu yerinden oynatıyorsunuz klipsinden. Şu şekilde çıkartıyorsunuz. Yani sökmesi bu şekilde. Daha sonra yeni ürünü de aynen bu şekilde buraya oturtuyorsunuz. Şu an oturdu. İlk günkü gibi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerine geçelim.
Bunu ben bir sökeyim. Ondan sonra videoya devam edelim. De söktüm. Dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi 3 numaralı aparatı takıyorsunuz. Bu düz olan için bakın. Benim araç 2000 model bu şekilde. Şu şekilde buraya oturtuyorsunuz. Bastırıyorsunuz. Oturtturamıyoruz. Evet, çıt sesini duyduk. Şu an bu şekilde. Yani çok easy siliyordu arkadaşlar. Şimdi bir test edelim bakalım. Ürün güzel siliyor mu? Testini de gerçekleştirmiş olalım arkadaşlar. Evet. Şöyle oturduk. Kontağımızı açtık. Şöyle su fışkırtalım. Evet arkadaşlar. Hatta şöyle aracımızı çalıştıralım. Evet, çok iyi derecede silmekte. Şunlar içeriden olan izler arkadaşlar. Aracım biraz bugün kirli. Ürün dediğim gibi hepsi burada.com üzerinden aldım. Usta Parçacı diye bir firma gönderdi. Orijinal Bosch olduğuna inanmaktayım. Yani sahte gibi bir durum söz konusu değil. Ben öyle bir hisse kapılmadım. İndirimdeyken yakalamışım. 163 TL gibi küsür bir fiyatı vardı. 190, 200, 210 TL aralığında satılmakta ürün arkadaşlar. Bundan sonra böyle bir rehber niteliğinde bir video olmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımı izlemek için takipte kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.